Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Tanıyanlar vardır belki. Namı değer Hasan Baba, Discord'da olanlar tanıyordur. Samet arkadaşlar dünkü videoda da söylediği gibi rahatsız. Test yaptırdı. Negatif çıktı ama kendisi şu an video çekemeyecek kadar rahatsız. O yüzden video çekemedi. Samet'in de size ufak bir notu var. Onu bir izleyin.
Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz hastayım. O yüzden belki birkaç gün size video atamayabilirim. Bu şekilde karşınıza çıkmak istemedim. Korona mıyım diye sorarsanız eğer arkadaşlar, test yaptırdım. Negatif çıktı. Fakat evde ailede pozitif olanlar var. O yüzden ben de on gün evde kalacağım. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Görüşürüz. Sizi videosuz bırakmayacağız ama. Like'larınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet gençler, ben de Discord'dan Doğukan Karakaş, moderatör olan YouTube Doğukan Karakaş. Bay bay.
Ben Beyto. Bildiğiniz gibi Junior Beyto falan. Bu. Arkadaşlar bu videoyu bizim çekme sebebimiz zaten Hasan abi size söyledi. Bu video şu an biz de aldık. Kayıt, ekran kaydı bende olacak arkadaşlar. Mağazaya girdikten sonra arkadaşlar tabii ki de içerik mağazasından bir şey satın almadan önce sağ alttan Samet Parlak kodunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. on dört güne bir siliniyor. Kullanırsanız Samet abiye geçmiş olsun ve bu arada arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Şimdi oyun içine geçelim. Evet arkadaşlar şimdi oyun içine giriş yaptık ve şöyle şimdi hepimizi açtık arkadaşlar. Hasan abiyle Vorif, ben de Doğukan Karakaş abimiz yine. Arkadaşlar zaten killer işi biliyorsunuz o zaman klasik en fazla kill alan takım kazanıyor arkadaşlar.
Ya tam da zamanı.
Şöyle mutlu mahalle doğru atlıyoruz. Doğukan abi sence alır mıyız Hasan abiyle Vorif'i?
Arkadaşlar Hasan abi Wolf'in içinden geçiyoruz.
Doğukan abi bak adamın nereye atlıyorsa onun üstüne atla böyle.
Gençler.
Başına kon abi onu.
Tamam.
Evet de adam.
Ya Beyto harbiden yeneceğinize inanıyor musunuz?
Evet çok kolay olacak abi.
Abi yenmeyeceğiz.
Bak a chest açıyorum, A R çiçek, A R'yle adamları havada laserlıyorum.
Geçiyoruz.
Aynen aynen. Hangi rüya o? Bize de söyle, anlatsana.
Abi otuz yedi otuz yedi otuz yedi.
Hangi rüya mı? İlk kill'imi aldım ya. Hop. Hop. İlk, ilk kill.
Oğlum yalan söyleyemezsiniz.
Ay Doğukan abi helal.
Şeyde gözüküyor zaten her şey.
İlk kill aldım abi. Yani sol
Ben şu
yirmi üç white.
altta da gözüküyor.
an üç ben şu an üç kill aldım.
Hasan abi, Hasan abi, aynen aynen.
Oha. Sol altta gözüküyor abi benim kill'im.
üç deyince inanıyoruz, üç deyince inanıyoruz.
Oha takım. Ben başladık abi.
Ne var oğlum, yalan borcumuz mu var sizin?
Şöyle al, Hasan abi al sana gri pompalı vereyim, aç.
Arkadaşlar. Neredesiniz?
Warif var benim takımda oğlum. Sizin yenme ihtimaliniz yok ki.
Bence de ben varım.
Aynen aynen. Volleyball'la Beyci'de kaybetti.
He aynen Hasan abi, Hasan abi ikimize tek atır bu arada.
Ooo, Beyto da bana kaybetti.
Oğlum sen sevin diye kaybetmiştin.
Doğukan, Doğukan gel bana.
Adam.
Doğukan vur,
Kill'imi.
Za
Doğukan abi.
Kill'imi çaldı.
çaldım.
Ya Doğukan abi.
Za.
Ya Hasan abi o. Ya Hasan abi o.
Ah, hayır, vur, vur, yes, yes.
Ah be, bunu da çalıyordum valla.
Ya.
<laughs> Son anda var ya.
Neyse bir bir o, sıkıntı yok. Allah. Ananı çalamadım.
Ya.
Aa Warif almış, tamam sıkıntı yok. Çok çekişmeli gidiyor gençler.
Bu
Ölürsek kaldırma var mı?
Var abi var.
Var.
Şöyle şeyli sürsün. Birbirinizi beyitlemeyelim. Samet abi galiba korona oldu ama tam bir şey yok. Test yaptırdı, negatif çıktı ama yani Samet abi her like bir geçmiş olsun. Bu arada arkadaşlar Samet abi dedi ki eğer videonuz otuz bin izlenmezse bir günde yetkinizi alacağım dedi. O yüzden hemen arkadaşlarınıza falan videoyu paylaşın arkadaşlar yani.
Arkadaşlar yoksa yanarız Beyto'yla. Kesinlikle like atıp arkadaşlarınıza.
Beyto değil. Sen, ben, Doğukan ve Hasan abinin.
Hasan abiye bir şey olmaz oğlum.
<laughs> Hasan abi Vorif'in benim bizim maçımız.
Mini isteyen var mı mini?
Ben.
Barışçı
Karşı takım hariç. Sizde yok
Ne?
<laughs>
oğlum. Kırma kırma.
Bizi bekle.
Zaten kill'de biz yeneceğiz her türlü, sorun yok.
Bu arada kırma
Affection
Oğlum kill'lere baksana.
kırma Doğukan abi ne yapıyorsun?
Aa tır geldi lan.
yani.
Alo.
Aa tır. Tır dedi.
İki kişi var, iki kişi.
Optimus Prime geldi. Optimus Prime lan. Lan tekerini patlatıp
Nak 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 birisi nak birisi nak.
Çal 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 çal.
helal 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 helal.
Çaldım ki ağlayın.
Beyto onu tır gel gel gel.
Oğlum Beyto'ya bak ya.
A abi lan beni bu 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 <gasps> var mı?
Beyto koş.
Oğlum Vorif nasıl kill alamıyorsun ya?
İki kilim var benim. Medkit var mı?
Sizin dört kill, sizin dört kill'iniz var, bizim
Altı kilim var lan.
Medkit var mı medkit?
iki.
Altı kilim var abi.
Aa sıkıştım ben burada.
Hop.
Abi kafam sıkıştı.
Hasan abi bir hemen. Aaaa!
Nerede?
Ulan ölüyorum.
Nerede? Şurada şurada.
Lan Konya yolunda.
yirmi dört. yirmi dört yedi.
Lan.
Oğlum bot sıkıyor lan, bot.
Oha bot bana sniper atamaz.
Abi bot. <laughs> Abi bot nasıl sniper atsın?
Bot bana sniper atamaz Hasan abi.
Aa abi adam arabaya gelmiş.
Aha, Beyto ölsün bırakın.
Aa Beyto bırak ya. Beyto.
Nak nak vur çaldı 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 aldım.
Helal. Kendi kilini çalman da abisi var mı ya?
Tır, tır geldi tır geldi.
Ulan Optimus Prime'lar her yerde.
Ah be çalamadım. Abi başka takım geldi başka takım geldi.
Yemin ederim çaldım. <laughs>
Ah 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 hayır.
A R mermim yok, sıfırım şu an. A R mermim yok.
Kaldır.
He Burak vurup ölsün onu.
Herkes kendi arkadaşını kaldırsın.
Ama öncelik kendi arkadaşında.
Help me.
Oo, yok abi biz kazandık.
Oo.
<laughs> Şimdi direkt kazandık yani.
Arkadaşlar yani bu videonun şerifine beş bin like atın çünkü biz kazandık.
yetmiş dokuz.
Aa Beyto aldın oğlum helal.
yüz.
Aa beni vuruyor. Beyto kaldır kapat Turtle. Haydi Beyto haydi Beyto haydi.
Nak. Bu da nak arkadaşlar.
Helal lan oğluma. Helal lan oğlum.
Hayır be, yüz beş vurmuştum.
Yazık beyne.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci maça geçtik. Bu maçta yine biz alırsak iki sıfır biz kazanıyoruz ama Hasan abi alırsa bir bir oluyor arkadaşlar. Abi benim önümde adam var, hemen şunu kesiyorum Doğukan abi. Bir kilimizi alalım hemen.
Doğukan daha havada, sıkıntı yok.
Nak. Bir nakımı aldım abi ben.
Bırakın.
Abi Doğukan abi yardım.
Abisi geliyorum.
otuz üç fight. Aa! Hayır.
Beyto. At kafası.
Lan bir canını bıraktım, yardım.
Nak.
<laughs>
Nak.
Lanet olsun ya. Bir canını bıraktım ya. Borif neredesin?
On
<laughs> Vorif ölmüş.
yedi.
Oo, oo, bizim Borif loot yapıyor anasını.
Adamı öldürdüm be.
Vur Doğukan abi.
Çaldım.
Çok iyi. <laughs> Abi neden?
Ha zaten ben.
Evet.
<laughs>
Abi bizim elimize verdiler ya.
Elimize ver.
Kaybetmeyi kabul edelim artık.
<laughs>
Arkadaşlar bu videonun şerefine beş bin like.
Zorla. Aa bak adamlar Vorif'le dalga mı geçiyor Vorif? Hayırdır?
Adam top oynuyor lan Vorif'le.
<laughs> Harbi.
Borif de oynuyor Borif.
Yo yo beni, beni,
Vorif'e bak.
beni arıyor adam bu arada.
Beni niye bekleme Lambo'ya atladın?
Lan adam var.
kırk sekiz headshot.
Ah ah vuruyor bana. Vuruyor bana. Bana vuruyor. Hayır öleceğim.
otuz beş white. Hasan abi çalacak ki de adamın canı bir.
yirmi dört vurdum.
Abi ben be, bana canım bir. Beş canım var.
O adamın canı bir. Ya çaldı.
Nak. Vorif'in kartını aldınız mı?
Ya Hasan abi ya.
Allah.
Niye almıyorsunuz oğlum çocuğun kartını?
Bir tane kilimi çaldı. Ya.
O herkes kendi takımından mesul olsun.
Şimdi Aa, Hasan abi iki kilimi çaldın ama harbiden ya.
Yani kaldırdık yani sizi.
Kaç kaç?
Üç kilim var benim.
altı kill.
Sizin sizin beş killiniz var, bizim iki.
dört kill. iki killim var.
Arkadaşlar bu eli alır mıyız sizce? Win alır mıyız yoksa alamaz mıyız? Yorumlara yazın. Sizce sana alır mıyız?
Ya win almasını alırız da pro yarışını biz kaybettik galiba.
<laughs> İleri zaten kileşe tokatladık size.
Şey kill yarışını. Pro yarışını ya. Oğlum belki comeback atarız, ne biliyorsun?
Arkadaşlar aslında bu takımlar adaletsiz oldu.
O ne lan?
Benim hani bir ve üç yapmam lazım mesela. Bu herif Hasan abi Doğukan olması lazım.
Ha ha.
Benim tek olmam lazım.
Ha ha. Adam saatli kulede galiba lan.
Lan!
Ve hız tutkusu bir gencin sonu oldu.
<laughs> Doğukan abi ölmüş ya.
Oğlum dört tane tetik var. Tara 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 tara. La tara tara. Benim olduğum yeri tara. Alo, duymuyorsunuz mu tara?
<laughs> Duyuyorum duyuyorum. <laughs> Ya abi orayı tarayıp ne yapacağım?
Lan tarasana. Adam killleri alıyor gerizek. Adam iki kill aldı, iki.
Nak. Çok iyi.
Helal oğlum, kaldır beni, kaldır kaldır.
Bu da nak. Çok iyi. iki kill aldım abi. Adam geliyor. Adam var burada.
Aa, bomba yağmuru.
Bir tane adam var. Hadi bunu da alalım.
Arkadaşlar adam var arkadaşlar. Vorif'in killini çalacağım, çek.
Bir tane daha aldım. Abi yardım yardım öldüm Doğukan abi. Bunun aklı var Doğukan abi.
Geber.
Beni öldürüyor. Ya Doğukan abi hadi bir kişiyi öldürdüm.
Geliyorum kız.
Doğukan abi çal çalacak bak Vorif.
Geliyorum kız. Vorif mor pampa attın kanka.
Geldim. Ölmüşüm lan.
Vorif.
Vorif hayır. Vorif ölme. Hayır be. Beşinci olmuşuz ya. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Ben size aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Samet abi de geçmiş olsun dileklerinizi yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Sağ taraftan videoları, şuradan galiba videoları, buradan da diğer videoyu izleyebilirsiniz. Şuradan da bir yerlere kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Samet abi böyle şeyler yapıyor. Neyse. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.